Yani sabahleyin kalkıp akşama kadar para için çalışıp akşamleyin gelip ondan sonra sofrada karnını iyice doyurduktan sonra uyuklayarak televizyonun karşısına geçip bir iki saat orada uyuyup ondan sonra hanımının gelip efendi kalk artık uykunun yarısını aldın git yatağına yat. Böyle böyle bir hayat İslam gençliğinde olmaz. O gün de okuduğum şiirlerden biri bu. Yine çocukluğumda öğrendim. Sözle olmaz vatanseverlik bak. Böyle davaya bin delil ister. Bütün eğlencen ızdırap olacak. Kan döker, can verir seven mutlak diyor şair. Ama ne güzel söylemiş. Yani Müslüman delikanlı dava adamıdır. Bulunduğu yere kendine göre yön veren, çeki düzen veren delikanlıdır. Ailesiyle ilgilenecek, akrabalarıyla ilgilenecek. Becerebildiği kadar tabii. Gerçi şimdi diyeceksiniz ki hocam nerede kaldı o günler, nerede kaldı o günler? Şimdi herkes bence diyor. Ben bilirim diyor. Bende de akıl var diyor. Ben de düşünüyorum diyor. Bence böyle diyor. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri de böyle bir dünyaya çıkarsan umumun işini bırak, kendine ve ailene sahip ol. Tamam, umumun işini bırak, ailene sahip çık, kendine sahip çık, evini koru ve de vebki ala hatiyetik. Günahlarını ağla. Bugün hakikaten o gündeyiz aslında galiba kardeşler.